Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Yapımı kolay, oldukça da güzel bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de kartopu bebe yünü. Modelimiz 3 ve 3'ün katları artı 1 ilmekten oluşuyor. 19 ilmek attım ben şişime. 1-2 sıra lastik örgü ördüm. Modelimi ön yüzden başlamaya, kurmaya hazır hale getirdim. Modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi modelimize ön yüzden birinci sırayla başlıyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz ördüm. İpi bana doğru aldım. 3 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. Şimdi sıradaki 3 ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. İpim bana doğruyken 3 ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Şimdi tekrar 3 tane ters örüyorum. İpimi şöyle atlatarak 3 tane ters örüyorum. 1, 2, 3 tane ters ördüm. Tekrar 1, 2, 3 ilmeği örmeden ipim bana doğru 3 ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Ve yine 3 tane ters örüyorum. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp ön yüzden birinci sırayı tamamlıyorum. Arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi bir önceki sırada 3 tane ters örmüştük. Bu ilmeklerimi düz örüyorum. 3 tane düz. 1, 2, 3. 3 tane düz ördüm. İpim bu tarafta, bana doğru değil, arka tarafta. Şimdi bir önceki sırada 3 tane ilmeğimizi örmeden şişimize almıştık. Yine aynı işlemi yapıyorum. Bu 3 ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum ve 3 tane düz örüyorum. İpimi şöyle atlatarak 3 tane düz örüyorum. 2, 3. Yine bir önceki sırada örmeden aldığım 3 ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Ve yine 3 tane düz örüyorum. Bir önceki sırada ters örmüştük bu 3 ilmeği. Şimdi düz örüyorum ve ipimi yine atlatarak örüyorum. 1, 2, 3. İpi bana doğru aldım. Bir ilmek ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp arka yüzden ikinci sırayı tamamlıyorum.
Şimdi ön yüzde ve 3. sıradayız. Bu sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım, ipimi arkaya aldım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. 3. sıradayız ve ön yüzdeyiz. Bu sırada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeklerimi de düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de örüp 3. sırayı ön yüzden tamamlıyorum. Arka yüzde ve 4. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada da bütün ilmeklerimi ters örüyorum. 4. sıra ve arka yüzdeyiz. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. Farklı bir işlem yapmıyoruz bu sırada. Ve kenar ilmeğimi de örüp arka yüzden 4. sırayı tamamlıyorum. Şimdi ön yüzde ve 5. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum. Şimdi sıradaki 3 ilmeğimi de düz örüyorum. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Şimdi şurada da 3 tane düz ilmeğimiz var. Kenar ilmeğinden sonra yani toplamda 2, 4 tane düz örüyorum, ördüm. Şimdi bir tane daha düz örüyorum. Şu 3 düz ilmeğin ortadaki ilmeğini şu iplerle birlikte öreceğim. Yani kenar ilmeğinden sonra 2, 4, 5 tane düz ördüm. Şimdi şu düz ilmeğimi şöyle şu ipleri şöyle şişime, sağ şişime alıp şöyle hepsini birlikte ortadaki düz ilmekle birlikte şöyle hepsini birlikte örüyorum. Kalan bir düzü de ördüm. Yani 3, 3 düz örmüş olduk. Şimdi 3 tane düz örüyorum yine. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Şimdi şuradaki 3 tane düz ilmeğime geldiğimde bir tanesini yine örüyorum. Ortadaki ikinci düz ilmeğimi şuradaki şu ipleri şöyle sağ şişime alıp hepsini birlikte şöyle örüyorum. Bu şekilde örüyorum. Kalan bütün ilmeklerimi de düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ördüm ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve 6. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. Aynı zamanda bu bizim son sıramız. Bu sıranın bitimiyle modelimizi bir kez kurmuş oluyoruz. 6 sırada bir model kendini tekrarlıyor.
Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Bakın modelimizi bir kez kurmuş olduk arkadaşlar. Şimdi bir kez daha birlikte kurarız. Daha net ve anlaşılır olur diye düşünüyorum. Ondan sonrasında siz devam edebilirsiniz. Şimdi tekrar ilk sıradan itibaren yaptığımız işlemleri tekrarlayarak modelimizi ikinci kez beraber yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. 3 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğinden sonra bir düz ördüm. 3 ters ördüm. İpim bana doğruyken 3 ilmeği, sıradaki 3 ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. İpimi şöyle atlatarak tekrar 3 tane ters örüyorum. 2, 3 tane ters ördüm. Şu atlattığımız ilmekleri biraz bol bırakırsak arkadaşlar daha iyi olur. Çünkü çok sıkı bir şekilde bırakırsak modeli çok toplar. O yüzden biraz bol bırakmamız lazım bu ipleri. Şimdi tekrar 3 ters ördükten sonra sıradaki 3 ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Yine ipimi atlatarak 3 tane ters örüyorum. 2, 3. Bir tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp ilk sırayı tamamlıyorum. Arka yüzde ve ikinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters örüyorum, ipimi arkaya aldım. Şimdi burada 3 tane düz öreceğiz. Bir önceki sırada ters örmüştük. Şimdi 3 tane düz örüyoruz. 1, 2, 3 tane düz ördüm. İpimi arka tarafta örmeden aldığım bu 3 ilmeği yine örmeden sağ şişime alıyorum. Ve ipimi atlatarak yine buradaki 3 ilmeği düz öreceğim arkadaşlar. İpimi şöyle biraz bol bırakarak atlatıyorum. 3 tane düz örüyorum. Yine bir önceki sırada örmeden aldığım 3 ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Ve sıradaki 3 ilmeği, 3 ters ilmeği düz örüyorum bu sırada. İpimi atlatıyorum. 1, 2, 3 tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bir ilmek ters ördüm ve kenar ilmeğimi de örüp arka yüzden ikinci sırayı tamamlamış oldum. Ön yüzde ve üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım, ipimi arkaya aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeklerimi de düz örüyorum arkadaşlar. Bu sırada örüyoruz o ilmeklerimizi de.
Modelimizi ikinci kez kuruyoruz. Üçüncü sıradayız. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi de örüp ön yüzden sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve dördüncü sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada da bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Farklı bir işlem yapmıyoruz bu sırada. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi ön yüzde ve 5. sırada yine modelimizi şekillendireceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düzümü örüyorum. Şimdi burada 3 tane ilmeğimiz var. 3 tane düz ilmeğimiz var. Üçünü de düz örüyorum. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Kenar ilmeğinden sonra bir düz, sıradaki 3 düz ilmeğimi de ördüm. Şimdi burada 3 tane düz ilmeğimiz var. Bir tanesini öreceğim. Şu ortadaki ilmeği şu örmeden aldığımız, atarak aldığımız iplerle birlikte öreceğim. Şimdi bir tane düz ördüm. Ortadaki düz ilmeğimi şöyle şu ipleri şöyle sağ şişime alıyorum. Hepsini birleştirerek şöyle hepsini birlikte örüyorum. Ve kalan bir ilmeği de ördüm. Düz ördüm. Şimdi sırada yine 3 tane düz ilmeğimiz var. 1, 2, 3 tane düz ilmeğimiz var. Onları ördüm. Sıradaki 3 düz ilmeğin birincisini örüyorum. İkincisini ortada kalan düz ilmeği şu alttaki iplerle birlikte öreceğim. Şöyle sağ şişimi alarak hepsini birlikte örüyorum. Ve bir tane daha düzümü örüyorum. Kalan düz ilmeklerimin hepsini de düz örüp sıramı bitiriyorum. Modelimiz oldukça güzel. Bayağı da artık belirginleşti. Arka yüzde ve 6. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ayrıca bu bizim son sıramız. Bu sıranın bitimiyle modelimizi ikinci kez de kurmuş olacağız. Ve dediğim gibi model 6 sırada bir kendini tekrarlıyor. Oldukça kolay, oldukça da güzel bir model. Sıramı tamamladım. Evet, modelimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. İki kez birlikte kurduk. Oldukça güzel ve kolay bir model. Ben kamera arkasında da daha büyük bir parçada şöyle örmüştüm. Sizlere göstermek için. Bakın oldukça güzel bir model. Modelimizin arka yüzden görüntüsü de bu şekilde.
Ön yüzden de görüntüsü bu şekilde. Şöyle yakından da göstereyim. Böyle hafif kabarık kabarık duran çok güzel bir model. Şimdi bu modelden neler yapabiliriz? Çocuk örgülerinde de, bebek örgülerinde de, yetişkin örgülerinde de her yerde kullanılabilecek bir model arkadaşlar. Yeleklerde, hırkalarda, süveterlerde, atkı berelerde birçok yerde kullanabileceğiniz bir model. Umarım beğenmişsinizdir, faydalı olmuştur. Böylece videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.